Aha. Dur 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 dur.
Aha, bir saniye. Bu ne?
Dur dur dur.
Abo, şuraya bak arkadaşlar.
Ne kadar eski bak. Dur hele. Çekil hele bakayım.
Tutma tutma. Piyonter. Arkadaşlar şuna bak. Abo, burayı oymuş, içine yerleştirmiş. Bir kasa gibi. Heh. Kasa gibi ha. Şuraya bak ya arkadaşlar, gördün mü? Kasa gibi. Oo, mükemmel bir iş. Nasıl yerleştirmiş başka? Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Şimdi burada bir ağaç var. 600-700 yıl arası, belki de 800 olabilir, daha fazla da olabilir. Öyle gözüküyor. Çok eski bir ağaç. Görüyorsunuz. Ağaç. Burası oyulmuş. Şöyle bir görüyorsunuz. Şöyle bir göstereyim ağacı. Ağaç yukarıdan doğru aşağı doğru iniyor. Bu ağacın en az mazisi var. 800'ü garanti, öyle gözüküyor. Çünkü böğürtlenme olmuş ağaçta. Ağaç zamanla sanki burada bir oyulmuş. Oraya bir işaret bırakılmış. Küçük bir kare oyma gibi şurası. Görüyor musunuz? Pardon, oyma sunak gibi delik yapılmış. Şimdi bunun dibini arayacağız ama dibini aramadan önce şurayı da göstereyim, bu taraftan oyuluşunu. Görüyor musunuz ağacın? Burada bir halka işareti yapılmış. Ermeni kavimlerinden neydi halka? Rum kesimlerinde halka işareti defineyi temsil eder. Halka işaretinde yön verilmemiş burada. Ağaca yapılmış burada halka işareti. Arkadaşlar nedir burada? Burada bir definenin olduğunu söyledi. Burası da Ermeni kavmi ya da Rum kesimi. Rum olabilir arkadaşlar. Çünkü eşkıyalar halka işaretini çok nadir kullandı. Ermeni kavimler Rum kullandı. Şimdi geldiğimiz zaman bir de burada bu gözümüzden kaçmadı. Şurada bak arkadaşlar ne var. Görüyor musunuz? Şöyle yanaştırayım.
Biz önce onu ağacın kabı zannettik ama şöyle bakınca
Evet. Burada bir çivi arkadaşlar, gizli yapılmış bir çivi var.
aynen. Aynen.
Görüyor musunuz burada?
Şöyle bak.
Burada bir çivi var.
Metal oldu. Şöyle belli bak.
Metal arkadaşlar, tutuyoruz, metal ötüyor, görüyorsunuz. Burada ne demek istiyor arkadaşlar? Burada bir definenin olduğunu söylüyor. Halka işareti de orayı işlendiğine göre şimdi bunun dibinde, çevresinde, bunun çevresini araştırmamız gerekecek. Burada halka işaretini bulduğumuza göre bir define işlem var o zaman burada.
Şurada sen bak.
Şu kayanın altından veriyor başka.
Şurada bak.
Şuna bir bak o zaman. Şu kayayı bir sök bak.
Nerede veriyor?
Şu çekil abi.
Halka işareti arkadaşlar. Önemli bir işaret.
Çek bakalım.
Tut bakalım başka. Oraya çıkmış bak, dibine çıkmış.
Ha şu.
O ne?
Demir.
Neymiş? Aa, eski bir metal.
Ya demir parçası bu. <laughs> Metal.
Teneke. Burada bir yaşam olduğunu veriyor demek ki. Devam edelim başka.
Bak yok.
Bir daha yok. Kayaların dibine bak başkan, buralarda sen.
Aynen kaya, şu kaya dikme.
Bu kayada işaret yok değil mi? Bak. Halkayı görünce ağaçta biz. Yok. Dip tarafına bak başkan bir de. Toprak kısmına. Toprak kısmı. Yukarılarına bak. Bir de aşağı kısımdan gel şöyle toprak kısmını başkan bir ara. Topraktan aramaya başla. Kayada bunu aramayacağız zaten, böyle gözüküyor. Burada kaya çok yok çünkü, değil mi?
Kayada zor.
Yeminleri ara. Şimdi o zaman başkan bak böyle gelelim.
Şu.
Böyle gelelim.
O şey ya.
Ha, teneke.
Teneke.
Şimdi burada halka işareti buraya yapılmış ya ağaca.
Evet.
Bu para bu ağacın dibinde o zaman. Yanlarda yoksa böyle yap.
Dolaşayım bir yandan da.
Sen yanlarını dolaş, ben de böyle çek.
Ben çivi çok şüphelendim zaten ya.
Çivi zaten yön vermiş. Başkan şu ağacın şurası ne? Şöyle. Burayı da bak. Şurası sen kasa gibi olmuş değil mi?
Aynen aynen. Yok.
O şey ya, ağacın şeyi.
Yok. Ha. Kaya. Ha. Yok.
Yok mu?
Boş ya burası. Bir şey yok.
Belki de alıp gittiler abi, belli olur.
Boş mu?
Boş ya.
Saklıyorlar hani götürüyorlar ya.
Zamanla belki de
Aynen.
Biz aradık ama yok.
gitmiş olabilirler arkadaşlar. Ticarıyla onlar biliyorsun gideceği zaman Ermeni kavimleri altınları saklıyorlardı.
Sonradan gelip de almışlar. Sonradan gelip.
Sonra gelip alıyorlardı.
Şu mu? Nerede işaret vardı? Ha.
Şuradaki işaret var.
O çivi ya. Çivi
Bak orada.
Tamam ötüyor bak.
işareti çivi.
Tam sen orada.
Çivi.
Şimdi burada tam.
Ama yön nasıl demiş?
He?
Dur bakayım yöne bakayım hele ben.
Yön aşağı doğru veriyor.
Ha, kesmiş.
Yön aşağı veriyor.
Aşağı. Dur bakalım.
Yön aşağı vermiş başka. Şu dedektörü içine soksana bir de başka.
Yine bak ya.
Bir dakika şunun içine bakalım.
İçine değil mi?
Evet.
Ya olur ya.
Bak o gidiyor mu yarı?
Abi.
Ya o. Başkan bak gitti.
Hani? Abo. <laughs>
Oh.
Yok mu bir şey?
Bir şey yok.
Boşa.
Bir de tersten geleyim. Olur ya.
Ama başka bak şu halka var ya.
Hı.
Halkanın olduğu yerin dibe doğru halka işaret vermiş bak.
Yok.
Şöyle bir şey yok burada o zaman.
Ha.
Alıyor mu? Bakayım. Evet, bir çek.
Var ya var. Baksana.
Bir daha çek.
Değerli.
Bir şey al bak. Yapma.
Hı?
Aha.
Arkadaşlar değerliyi aldık.
Değerli.
Bir daha çek. Değerli değil mi?
Değerli.
Çok derinden mi bu? Tamam.
Yine bir 50 santim var.
Buraya bir bakalım o zaman. Arkadaşlar burada bir değerli aldık. Şimdi alkanın olduğu yerden böyle aşağı doğru yön vermiş.
Başla mı?
Başkan burası ağaç ama bunun dibi. He?
Ağaç mı? Bakayım ver bakayım bir dakika.
Başkan? Ağaç değil mi? Şu kaç şuraya tak tak.
Oturtturma mı ya? Taş.
Vur bakalım şöyle. Vur vur. Başkan hani bir şey yok.
Bakacağız. Hadi. Ama bak hele.
Çok eski ya. Ağacın dibi. Bu ne?
Küp mü? Yok. Neymiş bu ya?
Yok ya. Ağacın kökü gidiyor. Aşağı doğru gidiyor bak.
Ağacın kökü. Ağacın kökü değil mi?
Alttan vurma ama öbürünüze. Sök ama çimleri bak burada.
Sökeceğim şuraları da.
Şuraya bak bakalım sen o taraftan mı? Orada mı? Şurada bir bak.
Bir de bakayım ya şuna.
Yok bir şey başka.
Var ya.
Altta mı? Evet altta. Başkan altta.
Bak daha güçlendi gördün mü?
Ağaca bak ama nasıl da burası kesilmiş kasa gibi sanki orası.
Ya.
Ne?
Bak he. Bak bak.
Ağacın dibi. Ağacın dibi kasa gibi değil mi?
Yani.
O ağacın dibine bak arkadaşlar. Nasıl çıktı değil mi?
Yani. Şu taş.
Aha. Dur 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 dur.
Aha bir saniye. Bu ne?
Dur dur dur.
Aba, şuraya bak arkadaşlar.
Ne kadar eski bak. Dur hele. Çekil hele bir.
Tutma tutma. Piyonter. Arkadaşlar şuna bak. Abo, burayı oymuş, içine yerleştirmiş. Bir kasa gibi. Kasa gibi ha. Şuraya bak ya arkadaşlar, gördünüz mü? Kasa gibi. Oo, mükemmel bir iş. Nasıl yerleştirmiş başkan? Değil mi?
Bak bak.
Al bakalım başkan, şunu temizleyerek bir kenarlarını şöyle. Şuraya bak şuraya. Başkan bu ne lan? Tam ağacın kök var.
Nasıl eski la.
Kökün dibine değil mi?
He.
Şuraya bak kökler. Şunu böyle ya. Şöyle bir ters çevir bak. Bakalım içine ne var şunun. Ağacın dibine bir daha tutalım ama. Hı? Şurada mı? Dökülür ama şurada ya. Başka.
Bak bak. Bak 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 bak.
Başka ne lan?
Bak.
Ay.
Değişik bir şey ha.
Hı?
Çok değişik. Bak. Bak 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 yavrulara bak.
Bizim petrol ya, onun sıkıntı yok.
Aa, başkan. Bak çıkanlara bir bak.
Ana.
Şuna bak.
Ne çıktı lan öyle?
Nasıl eskimiş ya.
Tarihi çok eski başkan bunlar.
Çok eski ya.
Aa bir baksana liralara bak ya. Lira. Oh.
Şunlar şu.
Başkan.
Nasıl güzel ya.
Bak aha.
Yakut mu? Bir temizlesene elini.
Şuna şuna.
Oh nasıl güzel ya.
Şunu bir güneşte parlatsana.
Oh nasıl parlıyor kırmızı kırmızı.
Of of.
Kan kırmızı, kan kırmızı.
Abi bu nesi ağacın dibi, bunun tabanda ne var başka ki ya?
Baksana.
Ben ona bir bayağı arayayım.
Başkan bunlar çok değişik değişik paralar.
Harika çıktı ya.
Şunu da bir temizle başkan, bir göstersene. Şey, eski bir şeye benziyor çok. Bakayım. Çizme bunu.
Bak bak. Ne oldu?
Çok tarihi eski.
En sonunda hani böyle hep gittiğimiz yerlerde ağaçları inceliyorduk ya. En sonunda
Bak şuna bak şuna.
Şuna bak ya arkadaşlar.
Yine var ya, harika parça.
En sonunda hedefimize ulaştık değil mi başkan?
Vallahi ya.
Bu ağaçlar çok önemli ya.
Eski ağaç en az ben diyorum belki 800'ün üstünde diyorum bu ağaç.
Eski şey. Belki biz bununla birlikte 100-150 tane ağaç inceledik.
Alat ağacı bu.
Aynen.
Alat ağacı.
Ama işin en iyi eski de buydu yani.
En eski bu.
İşte hani dağın şeyle yetiştiği için bu anı fazla büyüyemiyor.
Burası ama zirve olması kimse gelememiş burayı.
Aynen.
Buraya kimse çıkamaz ki.
Burası zirve. Burayı zirve adamı gelir.
Hı?
Bir bizim Petro var, oyun getirir arada. Bu başka yok.
Şuraya bak ya.
Arkadaşlar dünyaya çıktı arkadaşlar. Şu gübün bir başka şeylerine var mı? Figür falan var mı güpte başkan hiç?
İşaret mi?
Bir işaret var mı? Başka mal var mı? Yok mu hiç? He?
Sanki figür, sanki şurada bir figür var ya.
O ne ya?
Değil mi?
Bir su tutayım mı? Bakayım oraya.
Suyla bir yıkasanız şunu bir. Figür var mı?
Ya şu.
He?
Burasına bakalım ona bir ya. Şüphelendim ondan biraz.
Arkadaşlar. Halka orada. Nereden çıktı? Şunun dibinden mi çıktı başkan? Bir dedektör tutsana sen şurayı.
Tamam. Hocam.
Şurada varsa bir daha. Bu demek ki şeyle giderken burayı paralarını saklamışlar başkan. Yok mu?
Yok abi bak tabi nasıl ötüyor.
Yok mu? Oo, yok. Yok. Halka işareti nasıl başkan ama yapmış ya, değil mi? Orayı kayaya nasıl işlemiş ya?
Kimin aklına gelir? Şuraya bakıyor.
Halka işareti aşağı saklamış.
Şuraya bak ya.
Kayayı da kendileri bu ağacı bence kendileri yarmış.
Belki de işaret olarak değil mi?
Ne diyorsun? Tabii. Unutulmaması için. Eski alat ağacı. Getir bakalım. Yok mu bir şey?
Yok bir şey yok sadece.
He?
Yok mu?
Dökülürken yapılan şey yok.
İşaret yok mu?
Yok işaret yok, dökülürken. Sap bir şey olmuş.
Neyse arkadaşlar. Çıkanlar harika. Görüyor musunuz başkan, şunu tutsana. Yakut'u bir elinde göster şöyle. Şöyle tam.
Şuna bak ya.
Görüyor musunuz?
En değerleri onun içinde.
Çok değerli.
Çok güzel ya.
Şu da güzel ama bir işleme. Figür olarak.
Bak şunlar bir aynı zaten bak.
Bak görüyor musunuz arkadaşlar?
O da aynı.
Şu.
Şunun uçu aynı bak.
Bak figüre bakın. Ama altın goldlarımız çok harika.
Çok çok güzel ya.
Ermeni ya, değil mi?
Ermeni kavmi arkadaşlar.
Ermeni.
Halat. Bu halat mı diyorlar buna?
Halaç.
Halat, halat, halat bu ağaç.
Alıç alıç.
Bu armutun yabani ne diyorlar? Halat.
Şeyde bizim mesela Trakya'da halaç geçer, şeyde halat geçer İç Anadolu'da.
İç Anadolu.
Atıyorum Doğu'da ardıç geçer. Böyle yani aynen.
Ruem'de de halat geçiyor bu.
Aynen. Bu bölgede Burgaz bölgesi alt geçer.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi halka işareti oradaydı.
Ama gerçekten ama
Ama şunu sökemeyiz değil mi başka?
Bunu şey böyle kerpeten gibi bir şey olsa sökerdik de.
He? Kerpedenle bir dahakinde onu çekelim de onu bir şey,
o ağaç dursun.
O da çok eski ya.
onu da paylaşalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi halka ama net yapmışlar ya.
Çok güzel ya.
Halka burada.
Çıkan yere baksana nasıl oymuş orayı. Bir kasa gibi değil mi başkan yapmış orayı?
Aynen kasa kasa.
Kasa gibi yapmış arkadaşlar.
Kendini orada boşluğu yaratmış.
Burada çıkanlar burada arkadaşlar. Harika bir parçalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.